Diyarbakır'da Hasanpaşa Hanı'nda kahvaltı yapmak meşhurmuş. İnternette bazı yerlerde 25 lira, 30 lira gibi fiyatlar yazıyor. Ama kişi başı 40 lira. Onu belirtmek istiyorum. Şu anda geldik ve yöresel kahvaltıya.
Akşam ne yaptık? Bir daha çekim yapamadık kahveden sonra.
Evet, akşam çekim yapamadık. Biz akşam direkt Diyarbakır'a geldik. Karanlıkta sürmeyi göze aldık. Çünkü gerçekten artık bir ev ortamına ihtiyacımız vardı. Kampla yürümeyecek gibiydi. <laughs> Hava çok sıcak olduğu için aşırı terliyoruz. Aşırı şey oluyoruz. Duşa ihtiyacımız oluyor. Kıyafetlerimizi yıkadık. İbrahim bizi çok güzel ağırladı. Buradan ona da teşekkür ederiz. Zaten bu akşam da İbrahim'de kalmayı düşündük.
İbrahim kim?
İbrahim bizim takipçimiz. <laughs> O bizimle iletişime geçmişti. Bizimle aslında birçok kişi iletişime geçti. Ama biz ya ilk iletişime geçeni şey yapıyoruz, seçiyoruz. Ya da mesela bize konum olarak hangisi daha uygunsa onu seçiyoruz. İbrahim bizimle ilk iletişime geçendi. O yüzden onunla iletişime geçtik. Kahvaltı bu arada geldi. Çok güzel. <laughs> Bugün neden İbrahim'de kalıyoruz onu açıklayalım. Bugün günlerden cumartesi. Pazar günü İbrahim'in izin günü. Pazar günü bizimle birlikte Tatvan'a gelmek istiyor. Güzel bir plan oluşturduk birlikte ve bu 2-3 günü onunla geçireceğiz.
Böylelikle Diyarbakır'ın her yerinde onunla birlikte gezmiş olacağız.
Diyarbakır'ın, evet. Akşam da değişik etkinlikler var. Sabah da gayet eğlenceli bir plan yaptık. Bence çok keyifli geçecek.
O zaman afiyet olsun sana.
Afiyet olsun. <laughs> Kavurma da geldi.
Kahvaltıda neler var onlardan biraz bahsedelim.
Şu kavurma yumurta.
Hı hı.
Ondan sonra bu patates püresi. Bu domates biber sosu.
Evet.
Bu çemen. Şurada otlu peynirimiz. Şurada sade tulum.
Nedir?
Sade tulum peyniri.
Sade tulum peyniri.
Şu Diyarbakır peyniri. Bu da tuzsuz peynir, tereyağı, bal.
Evet.
Ondan sonra bu süt kaymağı. Üstündeki beyaz şurup.
Evet.
Beyaz şurubu da eskiden Diyarbakır'da kız istemeye giderken şerbet niyetine götürüyorlarmış.
Evet.
Bu da baba kuluç, patlıcan ezmesi. Bu da mortadela, un kavurması. Bunu balla deneyebilirsiniz.
Hı hı.
Bu da derik zeytini. Şurada karpuzumuz.
Evet. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Sizi de bekleriz.
<laughs>
O beyaz peynir var. Siyah olsaydı tamam.
Burada birkaç bilgi öğrendik. Buradaki yapıların çoğunda şu görmüş olduğunuz siyah taşlar kullanılıyor. Bunlar Diyarbakır taşı olarak geçiyorlar. Gerçek adı ise bazalt taşıymış. Kale bile bu taşlardan yapılmış. Gerçekten çok sert, çok kuvvetli taşlarmış. O yüzden yapılar 600 yıllık, 1000 yıllık bu şekilde ayakta durmayı sağlıyorlar. Gayet güzeller. Hepsi bir bütün. Kaptın acuru 2 dakikada.
Bir bakamıyorum nasıl bir şey.
<laughs> Nasıl bir şeymiş?
Güzel salatalık.
Salatalık gibi.
Bak. Hı.
Güzel bence. Gelmişsin dört ayaklıya.
Evet, dört ayaklı minaredeyiz. Gerçekten çok güzelmiş. <laughs> Hiç bu kadar güzel bir şey beklemiyordum.
Ayaklı minarenin hemen yanında dört ayaklı minare çay evindeyiz. Minarenin tarihi 1500 yılına dayanıyor. 1500 yılında inşa edilmiş. Şerbetlerimiz de geldi. Oo, naneli falan bir şey.
Ha, güzel mi?
Güzelmiş.
Akkoyunlar Beylerinden Kasım Bey tarafından inşa edilmiş bu minare. Gayet tarihi ve ayakta duruyor yani. Dört ayağının üzerinde duruyor. Şerbet çok güzel ama.
Ben olsam duramam diyorsun.
<laughs>
<laughs>
Reyhan şerbeti reyhan bitkisinden yapılıyormuş. İçerisinde limon tozu, şeker ve limon var. Rengini de reyhan bitkisinden ve limon tozundan alıyormuş. Çok farklı bir şey. Serinletiyor. Sırtımızı da bazalt taşlarına verdik. Güzel tarihin içerisinde dinleniyoruz. Keyfini çıkartıyoruz. Biraz sonra da içeride Diyarbakır şarkıları eşliğinde bir fasıl gibi bir şey yapıyorlar. Onlara katılacağız.
Hala aynı yerdeyiz. Çay söyledik. Çay tabağın özel yapım. Üzerinde Diyarbakır surlarının kapı isimleri yazıyor. Saray Kapı, Tek Kapı, Urfa Kapı, Yeni Kapı, Çift Kapı, Dağ Kapı, Mardin Kapı. Tamamını yazmışlar buraya. Biraz sonra da surları görmeye gideceğiz buradan. Şimdi afiyetle çayımızı yudumluyoruz. Aynı zamanda fasıla devam ediyoruz.
Çünkü ben Che Guevara'yım. Çünkü ben taşım, toprağım, okulum, yolum, ayım, güneşim. Çünkü ben Ahmet'im ve Sur çocuğuyum.
Ya buna biz hepsinin toplamına, hulasasına insan desek.
Evet. Yaşasın dinlerin kardeşliği desek, dinlerin ve dillerin kardeşliği.
Hayır. Evet. O da güzel. O da güzel. O da güzel. Bak insan olduktan sonra
İnsan insan olmasa insan olmaz.
hadi bakalım.
Tarihi surlara geldik. Fasıldan sonra. Yukarı doğru çıkıyoruz, tırmanıyoruz.
Şu görmüş olduğun kervansaray var ya, avlusuna tam 800 tane deve sığıyormuş. İpek yolunun üzerinde yapılmış 1500 yılında. O zaman 72 tane odası, yanlış hatırlamıyorsam 23 tane de dükkanı varmış. Şimdi ise o sadece otel olarak kullanılıyor. Özel bir otel kervansaray. Şu anda surlardayız. Yine Diyarbakır'ın merkezindeyiz. Surların üzerine çıktık. Biraz daha çıkmaya devam ediyoruz. Tam karşıda 10 gözlü köprü var. Biraz sonra ona gideceğiz. Orası da burası için çok değerli bir yer. Bu görmüş olduğumuz yer tamamen İpek yolu zaten. İpek yolunun üzerinde kurulmuş bir şey. Çok güzel. Bu taraflarda surların diğer kısmı. Epey yüksek ama biraz sakatlık çıkmadan inelim bence aşağıya doğru dikkatli bir şekilde.
Ve On Gözlü Köprü'ye doğru
gidelim. Eski zamanlarda Hasan Paşa Hanı'na gelen yolcular İpek yolundan geçerken Hasan Paşa Hanı'nda konaklıyorlarmış. Biliyorsunuz biz sabah kahvaltı yaptık orada. Şimdi ise Sülüklü Han'a geldik. Sülüklü Han'da ise konaklayan yolcuların tedavileri için kullanılan bir hanmış. Sülük tedavisi yapılıyormuş burada. Ve aynı zamanda da şarap mahzeni olarak kullanılıyormuş. İçeri girip şimdi göreceğiz bakalım neler varmış. Genel olarak hepsi birbirine benziyor. Zaten tüm detaylarda, tüm yapılarda Diyarbakır taşlarını kullanıyorlar. Bazalt taşları bunlar. Yine burası da günümüzde kafe olarak kullanılmaya devam ediyor. Aynı zamanda bir şarap evi. Birazdan biz de deneyimleyeceğiz.
Atatürk'ün Diyarbakır'da kaldığı evindeyiz. Atatürk Köşkü'ndeyiz. Şu anda tadilatta olduğu için çok detaylı gezemeyeceğiz. Yatak odasını, oturma odasını, yemek odasını göremeyeceğiz. Ancak avluya gidebiliyoruz.
Burası yatak odasıymış. Bu tarafsa çalışma odası.
Zaten şu anda çalışma olmadığı İçinde herhangi bir şeyin düşme ihtimali çok düşük. O yüzden güvenli.
Ya zaten düşecek bir şey yok. Yukarıyı boya badana yapmışlar. Bu doğal kaynak suyuymuş.
Atatürk'ün buzdolabıymış. Karpuzunu, içeceklerini, peynirini hep bunun içinde muhafaza edermiş. Soğuk bir su. Biz de kamplara gittiğimizde öyle yapıyoruz. Demek ki atalardan gelme bir şey. Çok güzel. Çok buz gibi bir su değil ama soğuk.
Şimdi
Şimdi de On Gözlü Köprü'ye gidiyoruz.
haydi bakalım.
Şu anda Diyarbakır On Gözlü Köprü'deyiz. Arkamızdaki dağ Kırklar Dağı. Burası Dicle Nehri, altından akıyor. Bu duyduğunuz müzik sesi ise burada hep varmış. Her gün gelir burada ziyaretçiler halay çekerlermiş. Zamanında çoban ve kralın kızı birbirine aşık oluyor. Kral kızını çobana vermek istemeyince kaleye hapsediyor. Diyarbakır Kalesi'ne ve kız o kaleden kaçıp çobanın yanına gidiyor. Köprünün dibinde birlikte olduktan sonra kız akıntıya kapılıyor. Dicle Nehri ile birlikte kayboluyor. Daha sonra çoban şu şarkıyı söylüyor. Kırklar Dağı'nın düzü, ziyaretçi atta bizi.
Nereye geldik? Diyarbakır'ın meşhur lahmacuncusuna geldik.
Diyarbakır'ın en güzel lahmacun yenecek yeri buraymış. Buket Lahmacun'dayız. Gayet güzel, büyük, lüks bir mekan. Lahmacunlarımız da geliyor.
Önce
Oo. Gerçekten harika görünüyor.
İçecek açık ayran, Fanta, kola, şalgam,
Açık ayran.
ayran lütfen.
açık ayran. Tabii efendim.
Evet, ayran alalım.
Afiyet olsun.
İbrahim de bizimle. Sağ olsun bize eşlik ediyor.
Evinde kaldığımız İbrahim. Dost olduk. <laughs> Çok eğleniyoruz.
<laughs> Soğutmadan hemen yiyelim. Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun.